Bu videoda çokça bana sorulan bir sorunun yanıtını vermeye çalışacağım. Hastalığım niye tekrarladı? Tedavi süresince veya tedavi bittikten sonra hastalığın belirtileri tekrarlayabilir ve hastalık aktifleşebilir. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir belirtinin tekrarlaması demek hastalığın tekrarladığı anlamına gelmez. Nasıl ki yanlış okuduğunuzda bu sizin okuma yazma bilmediğiniz anlamına gelmiyorsa, tekrardan ilkokula geri dönüp birinci sınıftan başlamanız gerekmiyorsa da hastalığın belirtileri başladığında bu hemen hastalık başladı demek değildir. Belirtiler, belirtilerin süresi ve kişinin hayat kalitesini, işlevselliğini etkilediğine göre hastalık tekrarladı deriz veya demeyiz. Peki nüks neden gerçekleşir? Bunun sebeplerini insanın tanımına bakarak açıklamak gerekir. İnsan biyopsikososyal bir canlıdır. Yani bir, biyolojik yönümüz var, iki, psikolojik yönümüz var, üç, sosyolojik yönümüz var. Hastalıklar bazen biyolojik nedenlerle tekrarlayabilir. Bu bazen yediklerimizden, içtiklerimizden, bazen soluduğumuz havadan, bazen aldığımız başka ilaçlardan kaynaklanabilir ama bazen de hiçbir nedenini bilemeyebiliriz, nedeni bulamayabiliriz. Bir şey kendiliğinden bozulabilir. İlla elle tutulur, gözle görülür bir neden olması gerekmez. Sonuçta etten kemikten yapılmış aciz canlılarız. Tanrı değiliz. Yani bünye yapar. İki, psikolojik nedenlerle tekrarlar. Yani hastalığa karşı ne yapmamız gerektiğini, hayata bakış açımızı değiştirmeyi öğrenemezsek, belirtilere, hastalıkla ilgili sürece nasıl yanıt vereceğimizi, bunu nasıl yöneteceğimizi öğrenemezsek hastalık tekrarlamış olur. Bazen de sosyolojik olaylar hastalığın tekrarlamasına yol açar. Mesela doğal afetler, savaş veya içinde yaşadığımız ekonomik koşullar hastalığın tekrarlamasına zemin hazırlar. Ama kesinlikle şundan dolayı tekrarlamıştır, bundan dolayı tekrarlamıştır diye bilebilme şansımız, %100 nedeni bulma şansımız yok. Çünkü o neden, varsaydığımız neden olmasaydı, farklı olsaydı sonucun ne olacağını bilme şansımız yoktur. Yanıtını tam olarak bulamayacağımız, bilemeyeceğimiz, neden olduğu, neden gerçekleştiği sorusuyla uğraşmak da hastalığı tetikler ve nükse zemin hazırlar. Niye tekrarladı, neden oldu sorusuyla uğraşmak yerine o an ne yapacağınıza odaklanmak hem daha sağlıklı olan hem de doğru olandır. Yani özetle hastalığın ve belirtilerin neden tekrarladığını %100 bilemeyeceğimizi kabullenip durumun değişimi için yapacağımız davranışlara odaklanmanızı öneriyorum.